Bu virüs sonuçta en önemli unsur bulaşıcılığını önlemek. Tedavisiyle ilgili yapılabilecekler zaten standartize edilmiş durumda. Ama önemli olan bulaşıcılığı önlemek. Bu bulaşıcılığı önlemek için de bizim vatandaşımızın sadece belirttiğimiz beş ülke değil, yurt dışına mümkün mertebe bu dönemde çıkmaması, zorunlu olmadıkça. Yurt dışına gidenlerin de ülkeye dönüşlerinde mutlaka on dört gün evde rica ediyorum kendilerini izole etsinler. Eğer dışarı çıkmak istiyorlarsa bu anlamda maskelerini taksınlar. Eğer herhangi bir gripal enfeksiyon bulgusu başlarsa o durumda yine maskelerini takıp en yakın sağlık kuruluşuna müracaat etsinler. Biz vatandaşımızla ancak bu mücadeleyi daha başarılı bir şekilde verebiliriz. Eğer bunlara uyulmayıp kalabalık ortamlara gidilip ve yurt dışına rahat gidenin istediği gibi davrandığı bir yaklaşım sergilenir, gripli olanın toplumda istediği gibi ortama girebilirliği söz konusu olursa yarın ülkemize girdiğinde biz mücadeleyi yapamayız.